Yenikent Polikliniğimizde ortopedik rehabilitasyon, nörolojik rehabilitasyon ve pediatrik rehabilitasyon alanında hizmet vermekteyiz. Robotik yürüme cihazımız, hipoterapi cihazımız ve pediatri alanında duyu bütünleme üzerine cihazlarımız bulunmaktadır. Robotik yürüme cihazımız teknolojinin gelişmesiyle birlikte etkinliği kanıtlanmış bir tedavi yöntemidir. Nörolojik rehabilitasyonda MS, Parkinson, felç, omurilik yaralanmaları gibi hastalıklarda kullanılabilir. Pediatri alanında da özellikle serebral palsi, spina bifida ve kas hastalıklarında aktif olarak kullandığımız bir yöntemdir. Hastalarımız kendi imkanlarıyla veya hastanemizin sağlamış olduğu servis imkanıyla polikliniğimize gelebilmekteler.